Arkadaşlar herkese selamlar. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mehmet'teyiz. Gördüğünüz gibi arkamızda o artık bir Mercedes değil. Brabus G700.
Evet.
Çünkü Brabus bu arabayı yaptığında bütün her yerindeki Mercedes logolarını söküp B harfini ya da Brabus yazısını yapıştırıyor ve diyor ki artık bu araba Mercedes değil bir Brabus diyor.
Aynen öyle diyor abi. Doğru söylüyor.
Mehmet arkadaşlar bu arada Maranello Performans'ın sahibi, sanayide yeni dükkan açtı. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim abicim.
Güzel arabalar gelecek, çekeceğiz. Şimdi G700'e yoğunlaşalım. Şimdi bugün diyorum ki ben arabanın Mercedes G anlamında, G63 anlamında çok bir detayını anlatmayalım.
Evet abi.
Çünkü ben çok G63 çektim. İlk dünya lansmanına gittim bu kasanın. Alplere. <laughs> Gerçekten gittim. Şaka değil ya. Gülme. Koy buraya bir görüntüsünü koy kanka. Benim saçlar başlar bir garip olduğu dönem vardı ya. Çok sessiz ya. Dünden beri şey düşünüyorum. Arabaya kötü ne söyleyebilirim diye hakikaten bulamıyorum yani. Sonrasında G kare çektim. Şöyle bir yürüteyim mi?
Sendeyiz abi.
Ay maşallah. Ay maşallah. <laughs> Elektrikli G çektim. G570, 580 olabilir. Belki 570 de olabilir. O videolardan bir kesit koyalım. Bu nasıl bir şey ya? Boya galiba çizildi inşallah. PPF vardır arabada. Evet, bu arabada da arkadaşlar tabanı arabanın. Yani araba aslında G63 tabii ki. Ama bu arabaya ne yapılıyor? Brabus bir tampon geliyor.
Dodikler
Dodikler geliyor gördüğünüz gibi. Bunun dodiklerinin karbon versiyonunu da seçebiliyorsun.
var. Evet, komple. Ucu karbon olanı var.
Evet, şu yarısı karbon.
Şurası.
Yani şurası karbon.
Evet. Yarısı karbon olanı var.
Ben onu beğeniyorum bu arada. Kaputa bir tane arkadaşlar şöyle gördüğünüz bir karbon aparat geliyor ama bu hiçbir işe yaramıyor. Sadece görüntü. Aerodinamiği biraz bozuyor <laughs> falan. Zaten bozuk olan bir arabanın.
Arabanın aerodinamisi zaten fabrikadan bozuk abi.
Evet. Yani ama şekil itibariyle çünkü biliyorsunuz çok ikonik bir otomobil. 1970'lerden beri üretilen, her kasası ayrı bir olay olmuş. Şu anda da bence hala en güzel tasarımlardan bir tanesi ama tabii ki aerodinamik değil. Sinyaller normalde kaput üstündeki sinyaller bu renk miydi?
Hayır abi.
Değişti. Mor sinyaller gelmiş.
Değişti.
<laughs> Mercedes'in mor stopları meşhurdur ama biliyorsun.
Evet. Bunlar da gece paketin sinyalleri. Normalde gece pakette bunlar da siyah oluyor. Bu normalde gece paket değil ama bunun sinyalleri gece paket oldu.
Güzel olmuş bence. Dediğimiz gibi bu işlevsel değil. Burada da Brabus'un biraz abartı bu arada. Burada B var. Burada B var. Burada Brabus yazıyor. Bunun her ihtimale karşı görünmez etmez herhangi bir sıkıntı olur. Şunun arkasında da Brabus yazıyor.
O da sürücünün verdiği parayı görsün diye.
Sürücü aynen yani şuradan geçtin hani gözünden kaçtı bir şey oldu, içeri bindin oradan da gör. Artı burada da yazıyor gördüğünüz gibi. Bu çamurluklar bu arada, bu dodikler daha doğrusu normal çamurluklara göre, normal dodiklere göre daha dışarıda arkadaşlar. Haliyle şimdi bunlar dışarıda olunca buraya da 24 inçlik bu jantları koyunca ne yapman gerekiyor? Spacer koyman gerekiyor. Spacer'ı da Brabus bu jantlarla beraber yolluyor.
Evet. Zaten <laughs> aynen öyle.
Parasını verirsen.
Zaten bu spacer almazsan bu jantları arabaya uygulamıyorsun.
Ya zaten içeride ve çok çirkin oluyor.
Olmuyor. Kalipere değme sorunu yaşıyor ve hiçbir şekilde takılmıyor. Bijon aralıkları da farklı.
Evet.
Göbek geniş.
Bu jantlar 24 inç. Nereye geçiyordu abi?
Monoblok ZV Platinum Edition.
Monoblock Platinum Forged.
Forged.
Güzel duruyor şimdi. Allah var. Yani biraz rahatsız tabii çünkü bu arabada 30 yanak lastikle gitmek çok akıl kârı bir şey değil.
Büyük, biraz rahatsız.
Biraz sonra bakacağız sürüşte, hep beraber göreceğiz. Bunun yanında frenleri değişmemiş. Brabus'ta bir fren kiti yok zaten.
Yok.
Vermiyor ama Brabus yazılmış.
Bir sticker yolluyor. Onu yapıştırıyoruz, evet.
Yapıştırıyorsun. Ne olur ne olmaz. Brabus yazısı gözden kaçar.
<laughs> Bak.
<laughs> O yüzden koyalım diye. Ama jantlar çok şık. Bir de şurada şöyle çok güzel bir yazısı var arkadaşlar. Platinum Edition Monoblock ZV24 Forged diye. Biraz önce Mehmet'in söylediği aynı şeyleri oraya da yazmışlar. Yine buraya geldiğimizde üstte Brabus yazısı var ama gözlerden kaçar. Ne olur ne olmaz diye hemen bir alta da ışıklısını koymuşlar.
Bir de altına ışıklısı.
Berk biraz önce çekti, onu da koyarız. Ve çamurluğun devamında arkadaşlar, Dodi'nin daha doğrusu devamında da karbon çıkışlar var ama bunlar da hiçbir şekilde aktif değil.
Hiçbir aktif değil abi.
Maşbel
Yok, o Mercedes'in orijinali.
orijinal basamağımız.
Egzoz Brabus.
Egzozumuz Brabus, inanılmaz sesi var. Bunun birkaç farklı ucu var. Evet. O uçlardan alabiliyorsun. Bu işte iki tane arka kapıların yanından ikişer ikişer çıkıyor ve inanılmaz bir sesi var. Biraz sonra duyacağız. Patırtısı kütürtüsü acayip. LED'lerimiz var arkadaşlar. Hemen basamağı aydınlatan. Ne olur ne olmaz basamaktan <laughs> düşme etme basamağı gör diye. Orada da iki tane LED'imiz var. Ha, tavanı unuttuk abi.
Evet.
Tavanda şurada gördüğünüz gibi burada iki tane LED'imiz var. Uzunlarla beraber yanıyor. Select'te hemen bunlar da.
Sabit uzun da sabit yanıyor. Select'te flash atıyor.
Bu eğer ormana girersen falan değil mi?
Evet.
Onun için yani öndekini rahatsız etmek için değil kesinlikle.
Aynen öyle. Yok, değil.
Bu da komple karbon olarak geliyor. Devam ediyoruz arkaya doğru. Jantların fiyatını söylemek ister misin?
Abi şu anda lastikler hariç 17.000 euro civarında.
Fark ettiyseniz yorumsuz. Çünkü hesap etmeye çalıştım, hesap edemedim. Kuru tam alamadım o yüzden. Yoksa hesap ederdim. Yine arkada da geniş lodikler ve burada karbon görüyoruz. Yine fake bunlar. Hiçbir şekilde hava çıkışı yok. Fakat bilenler biliyordur. Bakın bu mesela bildiğiniz arkadaşlar içinde bir sibop sistemi var, öyle söyleyeyim. İçeriye hava almıyor. Havayı sadece dışarıya atıyor. Ve bu şu kapıların aslında bu sesinden hiçbir şey kaybetmemek için içeride yapan basıncı dışarı atmak için havayı yapılmış bir şey. Şöyle. Hem de bagajı kaparken de aynı şekilde. Ama şu ses çok iyi değil mi kardeşim?
Evet. Yıllardır aynı ses.
Kapılar bu arada alüminyum. Bu sesi yapmak için ekstra uğraşmışlar.
Evet.
Normalde alüminyumdan böyle bir ses çıkmaz yani çok.
Çıkmaz.
Geldik arkaya. Arkada güzel bir spoilerimiz var. Bu spoileri ben beğeniyorum. Köşeleri ve ortası yine karbon. Diğer taraftan arka tampon da değişiyor ve stepne koruma geliyor. Bu da karbon.
O da karbon.
Arkadan gelenler için Brabus olduğunu belli etmek adına.
<laughs> Zaten şu köşeye yazdığımız yetmedi.
Evet, şurada yazması yetmediği için şurada da. Ya hakikaten çok yazıyor abi ya. Güzel kit arkadaşlar, okey. Ben de bir G63'üm olsaydı açıkçası yaptırtmak isterdim. Çünkü araba normalde güzel bir araba, evet, ama olduğundan çok daha heybetli ve güzel görünüyor. Sadece çok Brabus yazıyor abi ya. Bu kadar yazsın istemezdim.
Onun sebebi de şu. Bu arabanın üstündeki her setup'ın ayrı ayrı satın alınabiliyor olması.
Evet, o yüzden de
Yani stepne kapağını tek başına alırsın, onda da Brabus yazıyor. İşte motor 700 kitini aldığında arka yazıyı gönderebiliyor. O zaman da sadece Brabus yazabiliyorsun. Dodi'yi aldığında üstteki olmaz diye oraya ayrıyeten bir Brabus. Onun için bu kadar fazla her detayda Brabus, Brabus, Brabus.
bu arabada şu anda G63'te olan hemen, yani 700 kitinde olan her şey hemen hemen var.
Her şey var, evet.
Bir de arkadaşlar 800 kiti var.
800 kiti var. 2 tane turbo değişiyor.
O zaman bunları kaputu açıp kaputun altında konuşalım. Romantik de olur diye düşünüyorum.
Buyurun.
Evet. Şimdi 700 kitini aldığında aslında sadece bir tane box geliyor.
Box geliyor.
O box'la birlikte aslında turbonun basıncını arttırıyor.
Evet.
Ve otomobili 585 beygirden tam 700 beygire çıkarıyor.
700 beygire çıkarıyor.
Torku da 850 Nm'den 950'ye çıkartıyor.
950'ye. 950'ye çıkartıyor.
0 %4.9'dan 4.3'e düşüyor arkadaşlar.
Evet.
Olay bu aslında ve size bu kapağı yolluyorlar. Bu haliyle araba gitmiyor hiçbir yere. Sen gelip kutuyu burada monte edebiliyorsun.
Burada monte ediyorum, evet.
Ama 700, 800'e çıkarsan turboları gönderiyor.
O da burada. Evet. Sen turboları onlara gönderiyorsun. Onlar geri gönderiyorlar.
Hibrit turbo yapıyorlar.
Evet.
Gönderiyorlar.
Gönderiyorlar.
900'e çıkarsa, 900 beygire çıkarsa motoru komple gönderiyorsun.
O burada olmuyor. Onun için evet, Brabus'uz.
Onlar bloğa falan müdahale ediyorlar.
Aynen öyle.
O zaman görüşürüz video. <laughs> Burada bir Brabus 700 yazısı var yine. Altta bir B <laughs> var her zamanki gibi.
Bir de köşeye yazmış.
Bir de köşede yazmışlar. Built by, o imza kimin acaba? Yapan adamın mı yoksa Brabus'un imzası mı? Bence yapan adamın imzası.
Evet abi. Kiti en son birleştiren adamın olabilir.
Birleştiren adamın imzasını da buraya koymuşlar arkadaşlar. Bir içeri geçelim. İçeride neler var ona bakalım. Herhangi bir sargı margı hiçbir şey başka gelmiyor değil mi?
Yok yok, hiçbir şey gelmiyor.
Onların hepsi orijinal. Teşekkürler Mehmet, teşekkürler. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kapı eşiğinde de bir Brabus yazısı geliyor. Bu ambiyans ışıklarıyla aynı renk çalışıyormuş.
Çalışıyor, evet.
Mehmet'ten onu öğrendik. Arkada herhangi bir şey yok değil mi? Bakmamıza gerek yok.
Hayır yok, ekstra hiçbir şey yok. Sadece kemerleri sarı.
Direksiyonumuz orijinal. Çok içli içli çalışıyor bu V8 ya.
Evet.
Çok güzel değil mi? Of, çok güzel patlatıyor be.
Evet. Brabus egzozu takınca sanki bir tık daha farklı patlatıyor abi.
Akrapovic de güzel oluyor.
Evet.
Akrapovic'i de seviyorum ama Brabus tabii direkt bu arabaya özel üretiyor. Gerçi Akrapovic de öyle ama ben de Brabus'un sesini bir tık daha seviyorum bu şeyde.
Biraz daha tok.
İçeride herhangi bir farklılığımız yok.
Yok.
Koltuk kafalıklarında bunları size yolluyorlar arkadaşlar.
Sadece koltuk kafalıkları var.
Siz bunları burada yaptırtıyorsunuz direkt.
Evet. Aynen öyle.
Koltuk kafalığından başka bir şey yok eminiz.
Yok, eminim.
Çıkacağız şimdi yola. Bir otobandaki sürüş hissiyatından bahsedeceğiz size. 700 paketiyle birlikte neler değişmiş G'nin sürüşünde biraz ondan bahsedeceğiz. Sonrasında en sonunda 0-100 yapıp bitiririz arkadaşlar. Çıkmadan önce biliyorsunuz bizim için önemli. Zahmet etmeyip şu abone ol tuşuna bir tıklarsanız, bir de çan var. O çanı açarsanız, çünkü şöyle bir şey biraz gücüme gidiyor. Yolda mesela karşılaşıyorum sizlerle. Diyorsunuz ki abi yeni video ne zaman? Kardeşlerim her çarşamba her pazar bu kanala video geliyor. Bu kanal açıldığından beri 970 video çekmişiz. Dolayısıyla öyle deyince insanlar da üzülüyor. Bak bu kadar insan çalışıyor, ediyor. Eyvallah tabii ki çalışacağız. Ama şöyle bir durum var. Bunu söyleyince ben diyorum ki ya arabaya bildirim gitmiyor ya bir şey. Ama şuradaki çanı tıklarsanız eğer size bütün videoların bildirimleri gidecek. Her yeni gelen videodan haberdar olacaksınız. Teşekkür ediyorum. Her çarşamba saat 19, her pazar saat 11. Burada küçük bir tanıtımımız olacak arkadaşlar. Sürüşte görüşürüz. Kısa bir ara veriyoruz. Sizlere GD24'ün iç temizleme ürünlerinden bahsetmek istiyorum. Çok amaçlı temizleme köpüğü ve araç içi genel temizleyici sprey. Aslında sadece otomobil için değil, evde, ofiste, kumaşlarda, halılarda ve plastik yüzeylerde kullanılabiliyor. Kir, koku ve lekeleri giderdiği gibi yağ lekeleri ve kirlere karşı da etkili. Araç üzerindeki böcek ve fren kalıntılarını da temizleyebiliyor. Doğada yok olabilen su ve yağ bazlı lekeleri çıkartan çok amaçlı bir temizleme köpüğü yani. Siz de açıklamadaki linkten hızlıca satın alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi uygulama görüntülerinden sonra videoya geri dönelim.
Evet Mehmetciğim hazırız.
Evet, hazırız abi.
Haydi bakalım o zaman. Bunların hepsi konfortta olan şeyler arkadaşlar.
Evet, konfor.
Abi gerçekten adamlar, bu arada Starlight tavanımız var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bir de videonun başında arabanın detay görüntülerinde kirli şeyler görürseniz, şu anda bugün hava gerçekten çok garip. Yağmur yağıyor, bir güneş açıyor, bir sel oluyor falan. O yüzden biz yıkattık. 800 TL'mizi verdik, öyle mi? <laughs> İç dış.
<laughs>
Gerçekten yıkama paraları da yani tabii ki yövmiyeler, su parası, şu bu acayiptir.
Çok fena oldu abi.
Yani kimseye bir şey demek istemiyorum ama hakikaten 800 lira da
Adamlar da bir şeydi, evet. Çok fena abi. 100.
ses de çok güzel be.
Evet.
Çok büyük bir kütlede <laughs> olduğunu hissediyorsun.
Evet abi.
Yani o yüzden ben ulan bu durur mu eder mi? Ve yüksekte de olduğun için tabii öyle bir kaygım var yani arabada.
Evet. G kasa gibi hareket etmiyor.
Etmiyor abi, çok enteresan yani.
700 beygir iyi gelmiş abi arabaya.
Bunun abi 800'ünü 900'ünü ben düşünemiyorum ya.
900'ünü kullanma tecrübem olmadı ama 800 yaptım daha önce.
Farklı mı bundan?
Çok farklı abi.
Hadi ya.
Evet. Çok farklı. Saniye olarak görüntüde bir şey yok.
Yakın ama torku.
Ama hissiyat, evet, 100'den 200'e geçiş sürekli bir elektrikli arabada gibi hissettiriyor sana.
Ha, hep güç var.
Bu da yakıtı da çok etkiliyor tabii.
Arkadaşlar yakıt yani 32 litre yakıyor. Çok basmadık daha. Herhalde basarsam bu 40'a falan çıkar abi.
Evet. Çıkıyor. 60'ları da gördüğümü hatırlıyorum. Sadece kickdown'la çok uzun bir yol yaptık.
Ne diyorsun ya?
60 litrelere falan çıktı.
Abi 100 kilometre 60 litre ne yapıyor abi ya?
Çok çabuk depo bitiriyor. <laughs> Evet, o tarzda.
100 kilometre benzin bitiyor o zaman. Bunlar kaç litre ki bunun?
85 litreler.
85. Ama şu ses arkadaşlar. Gerçekten. Bir de şu kafa dikmesi var ya.
Yalnız şeyi fark ettin mi abi bilmiyorum. Normalde arabalar verilen setuplardaki rakamları çok tutmazlar.
Evet.
Ama sürekli 700 beygiri gösteriyor orada.
Evet.
400 küsür KVA diye sürekli gösteriyor. Sürekli 700 beygir var ayağının altında yani.
Evet. Ya tabii bu motor uzun yıllardır kullanılan ve verimli bir V8 arkadaşlar.
M177. Evet. Evet.
4 litre. Dolayısıyla üzerinde iyi bir mühendislik var bu motorun. Zaten olmasa AMG'lere takmazlar.
Aynen öyle abi. Aston Martin de kullanıyordu neredeyse bir 10 yıldır falan.
O yüzden evet. O yüzden iyi bir makine. Yani bu tartışılmaz artık. Hem sorunsuz. Çok sorunlu.
Hem sorunsuz bir de o şeye geliyor abi. Setup'a geliyor araba. BMW gibi değil yani. Birilerini beklemiyor kimse de.
Yok yazılım yaptırayım, açtırayım falan beklemiyorsun o işte.
Yok yok, hiç öyle bir şey yok abi. Direkt ister Brabus, ister Brabus'un dışında birkaç marka daha, istersen harici dışarıda farklı setuplar oluşturup arabanın üstüne yüklediğinde her türlü sürati istediğin rakamlara düşebilmek çok basit.
Bu arada arabanın orijinal fabrika verisi G63'ün 13.8 litre. Yani bunu yakalayabilirsin de ama işte dikkat etmezsen böyle 30 litrelerde geziyorsun.
Daha 30'un altına düşeni görmedim abi.
Hadi ya.
En azından böyle 700 kitli.
Ama senin çevren de hep gazcı kanka.
Evet. Sağ olsunlar, herkesin ayağı hızlı abi.
Onun da etkisi var. Tuğla.
<laughs> Tuğla gibi.
Maksimum hızı da 240 arabanın arkadaşlar. 240'ın üstüne çıkmıyor. Brabus bu kitiyle de birlikte herhangi bir o şeyi açmıyor. Son hızı açmıyor hiçbir şekilde.
Evet, açmıyor ama bir modülü daha var. Onunla 10 kilometre daha fazla yapabiliyorsun. Çok pahalı, hiç gerek yok.
Ha. 250'ye çıkıyor.
Çıkıyor.
10 kilometre için çok değecek bir şey değil.
Evet, çok da ihtiyaç bir şey değil bence.
Ama bu araba da o hızlardan sonra çok güvenli değil açıkçası.
Değil.
Şanzımandan da biraz bahsedelim ya. Şanzıman çok hızlı. Şanzıman için herhangi bir yazılımı yok Brabus.
Yok. Yok.
Ama zaten bu G-Tronic şanzıman bayağı hızlı ya.
Evet, çok hızlı.
Baksana abi.
Tepkileri falan çok iyi.
Yandaki arabalar duruyor gibi oluyor kanka.
Evet. Ve bunu bir 2,5 tonluk bir arabayla yap.
Evet abi çok enteresan ya. Yani bu büyüklükte, bu ağırlıkta bir arabayla bunu yapıyor olmanız hakikaten insanı çok güçlü hissettiriyor direksiyonda.
Hissettiriyor.
Değil mi abi? Mehmet'in dükkanı bu arada arkadaşlar. Instagram hesabını buraya bırakırız. Maranello.performans mı?
Hayır, direkt Maranello performans.
Bitişik.
Evet.
Instagram bırakırız buraya, takip edersiniz. Çok güzel arabalar yapıyor.
Teşekkür ederim.
Ağırlıklı süper spor yapıyor.
Evet, biraz süper spor üzerine yoğunlaştı.
Ferrari'de çalıştı.
Evet abi.
Ferrari'nin yarış takımında çalıştı.
Yarış takımında. Ben de bir şeyin üstünden geçiyorsan.
Valla nasıl çıktığını anlamıyorsunuz arkadaşlar. Otoban hızlarına, ara hızlanmaları falan acayip iyi bir çalışma yapmışlar. Bir de bunun önemli olan şey garanti veriyorlar mı kanka?
Herhangi bir Brabus'tan kaynaklı bir şey olduğunda garanti veriyorlar tabii ki.
Aha.
Ama problem olmadığı için çok böyle bir şeyle muhatap olmadık. Ama olsa da Brabus bunu yalnız bırakmaz yani.
Diye düşünüyoruz.
Ben öyle <laughs> düşünüyorum yani.
O zaman basalım, bir şey olmaz dediğine göre.
Evet.
Ha giderim diyor yani.
Gider.
Bıraksan.
Evet. Otomobil gibi hızlı.
Baksana abi. Hep güç var.
Her viteste.
Hep güç var yani. Tabii belli bir süre üstüne çıktıktan sonra rüzgar sesi yani bu kadar küt hatlarda normal arkadaşlar.
G kasa başlıyor.
Böyle bir tasarım istiyorsan buna katlanacaksın.
Aynen öyle. Şu an zaten sadece bu arabada görsel var. Bir de Urus'ta var abi. Başka hiçbir SUV'da bu görsel yok.
Evet. Urus daha aerodinamik ama buna göre. Fiyatlardan bahsedelim kanka, sonra 0-100'e geçelim yavaş yavaş.
Tamam abi.
Nasıl fiyatlar? Yani böyle bir paket toplam ne kadara geliyor?
Abi
En pahalı şey jantlar anladığım kadarıyla.
en pahalı şey kit jantlar. Evet, 17.000 euro civarında tutuyor.
Kitin içindeki.
Jantların lastiksiz fiyatları bunlar. Toplamda kit yaklaşık 70.000 euro, 75.000 euro falan tutuyor. Motor onu da alırsan 85-83 o civarlara falan geliyor.
Onu da alırsan 85. Araba parası be.
Araba parası ama sunduğu şey de bir araba kalitesi diyelim abi.
Arabanı biraz süper spor hızlarına çıkartıyor aslına baktığında.
Evet, çıkartıyor. Hiçbir yerde utandırmaz.
O zaman bir de 0-100'ü görelim. Şu kafa dikmesi, şahlanmasını siz de ben de çok seviyoruz arkadaşlar. Onu bir görelim. Kapanışı yaparız. 4-3 diyorsun ha Mehmet?
Evet.
Mehmet çok güzel benzetme yaptı yolda giderken. Böyle yolda giderken arkadaşlar kaput falan böyle çok iyi görünüyor ya önünüzde, böyle kaslı kaslı. Sanki böyle önünüzdeki arabayı itip geçecek. Tabii ki yapmayın, evde denemeyin ama böyle bir hissiyat veriyor insana yani.
Veriyor abi sürekli. Brabus'un apronu da bunu yapıyor.
Yapıyor.
Brabus'un apronu da yapıyor.
Hazırsak.
Evet abi.
Biraz fren yapıyorum. Almadı lança.
Çünkü P'de araba abi.
Evet. <laughs> İyi geride değildi kanka. <laughs> Ne yapıyorsun abi?
Abi
Ne yapıyorsun dediğim yerde 100 olduk arkadaşlar.
nefesimi kesti.
Birden ikiye atarken fark ettin mi? Buyurun efendim.
Kafasını tarıyor.
Kafa bir taradı.
Abi çok iyi. <laughs> Ya bunu bu kiloyla yapmasına şaşırıyorsun abi.
Ya zaten hakikaten arkadaşlar bir gün nasip olursa bu arabayı kullanırsanız eğer normal G63, Brabus fark etmez. İlk hissiyatınız şu olacak. Yani bu kadar büyük bir kütle. Şimdi arabanın ağırlığını falan da biliyorsunuz ya. Bir de oturunca içine o ağırlığı acayip hissettiriyor. İlk hissiyatınız şu oluyor. Yani bu kadar büyük bir kitle nasıl bu kadar hızlanıyor kardeşim?
Aynen öyle abi.
Buna şaşırıyorsunuz ya. Buna
Ve 200'e kadar da şey hiç geçmiyor. G kuvveti hiç geçmiyor. Abi çok biz teşekkür ederiz abicim.
tekrar çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun tekrar dükkan.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim abicim.
Instagram bıraktık arkadaşlar. Dükkandaki arabalara bir bakarsınız. Bir bakın, tavsiye ederim. Söyleyeyim.
Sağ olun abi.
<laughs> Görüşürüz.
Abi görüşmek üzere.
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Kanala abone olun.
Abonelik zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bizi şevklendiriyor. Daha güzel videolar çekmemiz için, daha çok çalışmamız için. Teşekkür ederiz hepinize. Hoşça kalın.